İstanbul Bayrampaşa'da evinin kapısını açık gören adam önce cep telefonuyla kayda başladı. Sonra da hırsız şüphelisiyle göz göze gelince tetiğe bastı. İşte o anlar.
Çık lan dışarı. Gel lan. Sen kimsin lan? Lan yani sen.
Kapıyı açık görünce merdivende silahla pusuya yattı.
Sen ne geldin oğlum benim evimde?
Karşısında tanımadığı bir adam belirince düşünmeden tetiğe bastı.
Lan yani sen.
İstanbul Bayrampaşa'da iddiaya göre bir kişinin evine sürekli hırsız giriyordu. Geçtiğimiz günlerde ev sahibi yine evine girmek üzereyken kapısının açık olduğunu fark etti. Şüphelendiği yine hırsızlardı.
Çık lan dışarı. Gel lan. Sen kimsin lan? Şşş, çık. Sen ne geldin oğlum benim evimde?
Hırsızlık şüphelisiyle karşılaşan ev sahibi bir eline silahını aldı, diğer eline de cep telefonunu. Kamerasının kayıt tuşuna bastı. Bir süre sonra da tetiğe.
Sen kimsin lan? Lan yani sen. Lan yani sen.
Biri sordu, diğeri sustu. Şok eden görüntü böyle son buldu.
Lan yani sen.
Sonrasında ne yaşandıysa şimdilik bilinmiyor.
Sen ne geldin oğlum benim evimde?